Geldim. Yaklaştım. Geliyorum. Yapıştırırım ultiyi bak.
Go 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 go.
Senin ultisi de var.
Çok iyi.
Oo. Oy! O da öldü, o da öldü, o da öldü. Sağ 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 sağ.
Penta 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 koş.
Stop laughing.
Gerizekalı. Önüne baksana oğlum, salak mısın sen?
Hemen. Çok kötü oynuyorum lan. Bu ne? Flash'ı niye beklettim ya?
Olabilir, olabilir. Şey yapacak bir şey yok. <laughs> Üç canlı bir üç canlı bir rift yakaladım orada.
Osman ona bir alttan bir bolayı ver, ben girerim onun göte. Yavaş yavaş. Çık şimdi. E Osman sen gelmezsen ben bunu nasıl keseyim kardeş? A**ım senin Osman. Ha beni öldürtüp kila alacağım misali ha. Canını doldur. No cap. Yok yok kimse yok sende. Osman yat oğlum aşağı. <laughs>
Neyse tutamadık adamı. Bazen soğukkanlı olacaksınız beyler.
Thing is, as well, Akali is a champion you can just do this and say, you know what, fuck it.
Bottom evini sokamadık ama.
<laughs> Oynayacağım Thresh'im ben. <laughs> Harbiden koyayım senin. Kapatmıyorum mikrofonunu bu sefer. Adam önüme geçecek diye benim arkama geçti. Blok dedi, bir tane daha kurşun yedim koyayım. Ölmem değil mi? Fazla merak götü mıydı neydi?
Bu arada Jaxbot'ta normalde savaşmamak lazım ama benim kanım çok fena kaynıyor ya. Arkadaşlar benim kanım X-Smith ultisi attı bir tane. Sıkıntı yok, ben burayı tanklarım. Güzel. Kanım çok fena kaynadığı için şöyle bir flash atalım. Tamam.
She's not farming very well.
Öldüm ben ya. Ölmedim. Trollediler. Kaç oğlum kaç. <laughs> Nice.
Hmm. Allah çarpıyordu bana.
Zaten sen de ölüyorsun. Hı. Koşuyorum oraya bu arada.
Allah seni kahretmeye. Tüh.
Aa siktir, Lux'ı burada tahmin etmedim. Tüh. Şaka mı bu? Bir tane misklik attık. Aha. <laughs>
Koydum Arrow'u. Koyacağım birazdan. Koydum. Kötü Arrow ya. Öldü zaten, fight bitmiş. Keşke koymasaydım. Aha. Oy! Oğlum tam bir Legolas'ım ya.
Okay, now actually I'm gonna go for this. Alright, that might have been a little bit advanced.
Don't have flash. <laughs> Oh fuck. Man.
Might altı yüz. Çocuk sinirli ama ya, benim peşimi bırakmaz. Yok yok. Word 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 word.
Burada Zyra var. Flash'ı otuz saniye geliyor.
Lan beni niye... Oh kim ya? Ben nasıl muz?
Adam öldürdü lan beni.
İyi, güzel.
Helal. Nice.
Adam biliyor ki maçı ben taşıyacağım.
Hmm. Ölmez inşallah ya. Ay ay ay. Oha, bu neymiş la? What the fuck?
Oh shit. No way.
Her nefes çıkar karşıma, ölüp ölüp dirilsem, insandan kaçmak kolay çetim. Kendimden kaçabilsem. Hadi. Eyvallah chat. Aha.
Beyler. Ha siktir ne? Ne? Bir dakika, mail gelmiş ne? Bir saniye, telefon açmam lazım birisine. Bir saniye ne? Abi kaza yaptım. Acil gelme ne? Kardeşim. Uğur.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?